Einstein'ın genel görelilik teorisinin en şaşırtıcı öngörülerinden biridir. Bu kozmik devler o kadar yoğun bir kütle içerirler ki, çevresindeki uzay zamanı bükerler ve hiçbir şeyin, ışık dahil, kaçamayacağı bir bölge yaratırlar. Bu, olay ufku olarak adlandırılan sınır, bilinen fizik yasalarının sona erdiği ve zamanın kendisinin farklı aktığı bir eşiktir. Karadelikler, genellikle dev yıldızların yaşam döngülerinin sonunda, kendi ağırlıkları altında çöktüklerinde oluşur. Yıldızın çekirdeği, nötron degenerasyon basıncının bile karşı koyamayacağı kadar yoğun hale gelir ve sürekli kendine doğru çöker. Bu çöküş sırasında madde o kadar sıkışır ki, bir çay kaşığı karadelik maddesinin ağırlığı milyarlarca tona eşit olur. Kara deliğin merkezinde, fizik yasalarının anlamını yitirdiği singularite adı verilen bir nokta bulunur. Burada, kütle sonsuz yoğunlukta ve uzay zaman eğriliği sonsuzdur. Olay ufkuna yaklaşan bir gözlemci için zaman yavaşlar, dış dünyadan bakıldığında kişi olay ufkunda donmuş gibi görünür. Ancak düşen kişi için zaman normal akar ve kara deliğin içine doğru serbest düşüş devam eder. Bu teorik bilgiler, uzun yıllar boyunca sadece Einstein'ın denklemlerinde yaşayan matematiksel kavramlardı. Ta ki 2019 yılında Event Horizon Telescope projesi, M87 galaksisinin merkezindeki süper kütleli kara deliğin ilk görüntüsünü çekene kadar, Doktor Çakır Demir, çocukluğundan beri yıldızlara bakarak büyümüştü. 10 yaşındayken dedesinin hediye ettiği teleskopla ilk kez Satürn'ün halkalarını gördüğünde o an hayatının yönü belli olmuştu. Şimdi 32 yaşında, Türkiye'nin en genç astrofizik doktorlarından biri olarak NASA'nın Karadelik Araştırma Programı'nın başında duruyordu. İstanbul Üniversitesi'ndeki ofisinde duvarlarda kara delik simülasyonlarının renkli görüntüleri asılıydı. Masasının üzerinde ise kendi el yazısıyla doldurduğu notlar duruyordu. Kara delik günlüğü, gün 1247. Hawking radyasyonu hesaplamalarımı yeniden gözden geçirdim. Eğer bir kara deliğin termodinamik sıcaklığı kütlesiyle ters orantılıysa, süper kütleli kara delikler neredeyse mutlak sıfıra yakın sıcaklıkta olmalı. Ama peki ya olay ufkuna yakın bölgedeki plazma emisyonları? Bu enerji nasıl açıklanabilir? Gelecek hafta laboratuvarda yeni simülasyon sonuçlarını inceleyeceğim. Belki cevaplarımız orada saklanıyordur. Çakır'ın kara deliklerle ilgili tutkusu sadece bilimsel meraktan değil, evrenin en derin sırlarını çözme arzusundan kaynaklanıyordu. Arkadaşları onu sık sık kara delik avcısı diye çağırırlardı. Çünkü boş zamanlarının çoğunu bu kozmik canavarlara dair teoriler geliştirmekle geçirirdi. Çakır'ın en yakın arkadaşları, üniversiteden beri birlikte oldukları bir ekipti.
Önce Doktor Mira Özkan vardı. Bilgisayar mühendisliği kökenli bir astrofizikçi, veri analizi ve simülasyon konularında gerçek bir dahi. Sonra Doktor Arya Koçak, teorik fizik alanında doktora yapmış, kara delik termodinamiği konusunda Çakır'ın en büyük tartışma partneri. Ve son olarak da Pare Kartal grubun en genç üyesiydi. Henüz 26 yaşında astrobiyoloji doktorası yapıyordu. Sarı saçlı, yeşil gözlü ve her zaman güler yüzlü olan Pare, ekibin neşe kaynağıydı. Çakır onu hep küçük kardeşi gibi görmüştü. Pare'nin ona olan derin sevgisinden habersizdi. Kız bunu özenle gizliyordu. Pare, Çakır'ın her projesini destekler, geç saatlere kadar laboratuvarda onunla çalışır, en çılgın teorilerini bile sabırla dinlerdi. Arkadaşları arasında şaka yollu Çakır'ın gölgesi derlerdi ona. Ama bu söz hiç gocundurmazdı. Çünkü Çakır'ın mutlu olduğu her an, onun için dünyadaki en değerli hazineydi. 2025 yılının bahar aylarında NASA ve ESA'nın ortaklaşa düzenlediği Kozmik Keşifler Yarışması duyuruldu. Yarışma, genç bilim insanlarının uzay araştırmalarındaki en yenilikçi projelerini sunmalarını amaçlıyordu. Büyük ödül ise gerçek bir uzay görevine katılma şansıydı. Çakır ve ekibi hemen başvurdular. Proje konuları arasından kara delik dinamikleri ve gözlemsel astrofizik alanını seçtiler. Aylar süren hazırlık sürecinde ekip günlerini laboratuvarda, gecelerini ise Çakır'ın evindeki çalışma odasında geçirdi. Yarışmanın final sunumları İstanbul'da, Boğaziçi Üniversitesi'nin konferans salonunda yapılacaktı. O gün, salon dünya çapından gelen genç bilim insanları ve değerlendiricilerle doluydu. Çakır'ın kalbi hızla çarpıyordu ama Pare elini omzuna koyup gülümsediğinde rahatladı. "Sen yapabilirsin," dedi Pare. "Sen bu konuda dünyanın en iyilerinden birisin." Sunumlar sırasıyla yapıldı ve sonunda soru-cevap bölümüne gelindiğinde jüri üyelerinden Profesör Doktor Sarah Mitchell ayağa kalktı. MIT'den tanınmış bir astrofizikçiydi ve soru son derece teknikti. Doktor Demir, eğer bir Kerr kara deliğinin dönen olay ufkuna yakın bölgede, ergosferi içindeki bir parçacığın açısal momentum transfer mekanizması hakkında konuşacak olursanız, Penrose süreciyle çıkarılabilecek enerjinin teorik maksimum verimliliği nedir? Ve bu kara deliğin dimensionsuz dönme parametresi ile nasıl bir ilişki içindedir? Salonda derin bir sessizlik oldu. Bu soru, kara delik fiziğinin en karmaşık konularından birisini ele alıyordu. Çakır'ın arkadaşları endişeyle ona baktılar ama Çakır sakin bir gülümsemeyle ayağa kalktı.
Profesör Mitchell, çok önemli bir konu, dedi Çakır. Penrose süreci, 1969'da Roger Penrose tarafından önerildiği günden beri teorik fizikçilerin ilgisini çeken bir mekanizmadır. Kerr kara deliğinin ergosfere bölgesinde, uzay zamanın kendisi kara delikle birlikte sürüklenir. Bu bölgede negatif enerji yörüngelerinin varlığı mümkündür. Çakır tahtaya doğru yürüdü ve denklemleri yazmaya başladı. Dimensionsuz dönme parametresi A, J, Mac olarak tanımlandığında A, 0 statik Schwarzschild kara deliğini, A, 1 ise maksimum dönen Kerr kara deliğini temsil eder. Penrose sürecinin teorik maksimum verimliliği I 2, 1, %41 4'tür ve bu, A 1 durumunda, yani maksimum dönen kara delik için elde edilir. Profesör Mitchell başını sallayarak not aldı. Peki bu verimlilik hesaplanırken hangi fiziksel varsayımlar yapılıyor? En önemli varsayım, düşen parçacığın ergosferi içinde iki parçaya ayrılmasıdır, devam etti Çakır. Parçalardan biri negatif enerji ile kara deliğe düşerken, diğeri pozitif enerji ile sonsuzluğa kaçar. Bu süreçte kara deliğin dönme enerjisinden yararlanılır ve sonuçta girişteki enerjiden daha fazla enerji elde edilebilir. Salondaki diğer yarışmacılar ve değerlendiriciler bu detaylı açıklamadan etkilenmişlerdi. Pare'nin gözleri gururla parlıyordu. Yarışma sonuçları o akşam açıklandığında Çakır'ın ekibi birinci olmuştu. Ödül töreninde NASA'nın astrofizik bölümü direktörü Dr. Amanda Rodriguez sahneye çıktı. Bu yılın kazanan projesi, kara delik fiziği alanında çığır açacak bir çalışma. Doktor Demir ve ekibine yaklaşan Sagittarius A yakın geçiş misyonuna katılma fırsatı sunuyoruz. Misyon, insanlık tarihinin en cesur uzay projelerinden biriydi. Samanyolu galaksisinin merkezindeki süper kütleli kara delik Sagittarius A'ya yakın geçiş yapacak, kara deliğin olay ufku yakınlarından veri toplayacaktı. Çakır, ekibin baş bilim insanı olarak seçilmişti ve 6 aylık yoğun astronot eğitiminden geçtikten sonra uzaya çıkacaktı. Eğitim sürecinde Pare sürekli yanındaydı. Her simülasyondan sonra ona moral verdi, her başarısızlıkta yanında durdu. Çakır'ın ailesi de çok gururlu ve endişeliydi aynı zamanda.
"Oğlum sen çocukluğundan beri böyle bir şeyi hayal ediyordun," dedi annesi, gözleri nemli. "Ama lütfen dikkatli ol. Bu kara delik meselesi çok tehlikeli geliyor bana." Çakır annesini sakinleştirmeye çalıştı. "Anne, her şey kontrol altında. En gelişmiş teknolojiye sahip uzay aracımız var ve güvenlik önlemleri mükemmel."
15 Ekim 2025, tarihte altın harflerle yazılacak bir gündü. Kennedy Uzay Merkezi'nden, dünyanın dört bir yanından milyonlarca insan canlı yayını izliyordu. Çakır'ın ailesi, Pare ve diğer arkadaşları VIP tribünündeydi. Uzay aracı Kepler-7, en son teknolojiyle donatılmıştı.
Gelişmiş itki sistemi, kara deliğin yoğun gravitasyonel alanında manevra yapabilecek kadar güçlüydü. Bilimsel ekipmanlar ise kara deliğin olay ufku yakınlarından benzersiz veriler toplayabilecek hassaslıktaydı. T-10, 9, 8. Geri sayım başladığında Çakır'ın kalbi hızlandı. Uzay giysisi içinde kumanda koltuğunda oturuyordu. Zihninden tüm kara delik hesaplamaları, teoriler geçti. 3, 2, 1, fırlatma. Kepler-7, dev bir alev sütunu ile gökyüzüne yükseldi. Çakır, yerçekiminin azaldığını hissetti ve penceresinden dünyanın giderek küçüldüğünü gördü. Görev kontrol merkezi, burası Kepler-7. Fırlatma başarılı, tüm sistemler normal, dedi mikrofonuna. 3 hafta süren yolculuk sırasında Çakır sürekli veri topladı ve gözlemler yaptı. Galaksinin merkezi yaklaştıkça uzayın kendisi daha da karmaşık hale geliyordu. Yıldızlar daha yoğun, kozmik radyasyon seviyesi daha yüksekti. Görev kontrol, burası Kepler-7, dedi Çakır 19. günün sabahında. Sagittarius A'nın etki alanına giriyoruz. Gravitasyonel anomalileri tespit ediyorum. Houston'daki görev kontrol merkezinde onlarca bilim insanı ve teknisyen monitörlere kilitlenmişti. Doktor Rodriguez mikrofonu eline aldı. Kepler-7, burası görev kontrol. Verilerinizi alıyoruz. Güvenli mesafede kalın ve planlanan yörüngeyi takip edin. Pare, kontrol merkezinde özel izin ile bulunuyordu. Gözleri hiç monitörlerden ayrılmıyordu. Her veri paketini inceliyor, Çakır'ın sesi duyulduğunda gülümsüyordu. 21. günde her şey planlandığı gibi gidiyordu. Çakır, kara deliğin olay ufkuna güvenli bir mesafede yaklaşıyordu. Yaklaşık 100 Schwarzschild yarıçapı kadar. Bu mesafe, bilimsel gözlem için idealti ama aynı zamanda güvenliydi. Görev kontrol, şu anda plazma emisyon spektrumlarını kaydediyorum, dedi Çakır heyecanla. Veriler inanılmaz, teorilerimizi doğrulayacak bilgiler geliyor. Ama o sırada uzay aracının bilgisayar sistemlerinde garip bir sorun başladı. Navigasyon sistemi ani gravitasyonel değişimlerden etkilenmeye başlamıştı. Görev kontrol, burada bazı sistem anomalileri var, dedi Çakır, sesi hafif endişeli. Otopilot beklenmedik düzeltmeler yapıyor. Doktor Rodriguez hemen teknik ekibe döndü. Ne oluyor? Telemetri verilerini kontrol edin. Baş mühendis Sarah Chen ekranlarına bakarken rengi attı. Bu mümkün değil. Uzay aracı planlanandan çok daha yakına çekilmiş, kara deliğe. Gravitasyonel kuvvetler beklediğimizden çok daha güçlü. Kepler-7, burası görev kontrol.
Doktor Rodriguez mikrofonuna bağırdı. Derhal geri dönüş manevrası yapın. Kara deliğe çok yaklaştınız. Çakır, kontrol panelindeki tüm alarmların çaldığını duydu. Uzay aracı, kara deliğin kaçınılmaz çekim gücü tarafından çekilmeye başlamıştı. Görev kontrol, thruster'ı tam güçte çalıştırıyorum ama çıkamıyorum. Çakır'ın sesindeki panik açıkça duyuluyordu. Gravitasyonel çekim çok güçlü. Kontrol merkezinde tam bir kaos vardı. Teknisyenler çaresizce çözüm arıyor. Bilim insanları son dakika hesaplamaları yapıyordu. Pare gözlerinde yaşlarla monitöre bakıyordu. Çakır, diye haykırdı Pare protokolü hiçe sayarak. Çakır, beni duyabiliyor musun? Çakır'ın sesi, uzayın derinliklerinden gelmişçesine bozuk ve yankılı geliyordu. Pare, seni duyuyorum. Ben galiba eve dönemeyeceğim. Kepler-7, vazgeçmeyin. Doktor Rodriguez son bir çaba sarf ediyordu. Acil durum protokollerini devreye alın. Ama artık çok geçti. Çakır'ın uzay aracı, fizik yasalarının geçerli olmadığı bölgeye doğru sürükleniyordu. Kara deliğin olay ufkuna yaklaştıkça relativistik etkiler devreye girdi. Çakır'ın zamanı yavaşladı, dış dünyadan bakıldığında sanki donmuş gibiydi. Ben çok garip şeyler görüyorum diye fısıldadı Çakır. Zaman sanki durmuş, her şey farklı. Bu inanılmaz. Ve sonra radyo sessizliği. Çakır'ın uzay aracı, kara deliğin olay ufkunu geçmişti. Artık hiçbir sinyal alamıyorlardı. Kontrol merkezinde derin bir sessizlik oldu. Doktor Rodriguez mikrofonu bıraktı, elleri titriyordu. Pare yere çöktü, gözyaşları yanaklarından aşağı süzülüyordu. Birkaç saat içinde kara delik astronotu içine çekti. Başlığı dünya çapındaki tüm haber kanallarında yankılandı. CNN, BBC, Al Jazeera, NTV, hepsi aynı dramayı anlatıyordu. Genç Türk bilim insanı Doktor Çakır Demir, insanlık tarihinin en cesur uzay görevinde kara deliğin içine çekilmişti. İstanbul'da Çakır'ın ailesi haberi televizyondan öğrenmişti. Annesi bayılmış, babası kendisini hastaneye zor atmıştı. "Oğlum, benim oğlum," diye ağlıyordu sürekli. Pare günlerce konuşmadı. Mira ve Arya onu evine götürmeye çalıştılar ama o, NASA'nın açıklama yapmasını, belki bir mucize olmasını beklemeye devam etti. Kontrol merkezinden ayrılmıyor, monitörlere bakıp duruyordu. Belki sinyali geri gelir diyordu kendi kendine. Belki o sağdır ve bir yolunu bulacak. Türkiye'de ve dünyada bilim camiası büyük bir kayba uğramıştı.
Çakır sadece parlak bir bilim insanı değil, aynı zamanda çok sevilen, mütevazı ve idealist bir insan da olmuştu. Öğrencileri onu hayalperest profesör diye çağırır, onun derslerinde evrenin sırlarını dinlerlerdi. Sosyal medyada Kara Çakır Demir için dua hashtag'i trending oldu. Binlerce insan onun fotoğraflarını paylaşıyor, kahramanımız geri dönecek yazıyorlardı. Ama bilim camiası gerçeği biliyordu. Kara deliğin olay ufkunu geçen hiçbir şey geri dönemezdi. En azından bilinen fizik yasalarına göre. Ama hikaye burada bitmiyordu. Çünkü kara deliğin öte tarafında tamamen bilinmeyen bir dünya vardı. Ve Çakır, insan tarihinde bu bilinmeyen dünyaya adım atan ilk kişi olmuştu. Peki o gerçekten sağ mıydı? Kara deliğin içinde neler yaşıyordu? Paraya verdiği sözü tutabilir miydi? Ve en önemlisi kara delik içinden dönüş gerçekten imkansız mıydı?